Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok uzun bir süredir video yayınlamıyordum. Daha doğrusu herhangi bir video yapmıyordum. Bugün uzun bir aradan sonra şu anda yeni yıl yaklaştığı için hem şöyle gezeyim hem de size yeni yıl illüminasyonlarını göstereyim. Bir taraftan da Japonya'da yeni yıl nasıl karşılanıyor, nasıl bir hazırlık içerisinde onu anlatayım size. Tabii ki bu yeni yıl hakkında konuştuğumuz zaman Japonların inançları da bu işin içerisine girecek. İlk başta ayın 24'ünün gecesi Noel arefesiydi. Ve 25'inde de Noel bayramı vardı. Japonların bir kısmı Noel bayramını aynen Hristiyanlar gibi kutluyorlar. Özellikle Hristiyan Japonlar var bunlar burada. Onların kutlaması zaten doğal. Ama bir kısmı da hani bir gelenek olarak kutlayan Japonlar da var bu Noel'i. Daha sonra şu anda Noel bitti. 25'inde Noel bittikten sonra ayın 1'ine kadar, yani 31'inin gecesi birine bağlayan saat 12'ye Gantan diyorlar. Yani Gantan açılış demek bir nokta. Ve o gecede saat tam 12 olduğunda tüm tapınaklarda bunların meşhur çanları var. O çanları çalarak yeni yılı karşılıyorlar. Genelde ayın birinde ne yapıyorlar? Onu da anlatayım size. Aileler, yani geleneksel Japon aileleri buluşuyorlar. Seçiliyor dedikleri, yani o güne özel olarak hazırladıkları yiyecekler var. Tabii bu biraz daha normal günlük yaşamlarındaki yiyeceklerden biraz daha fazla, daha kapsamlı bir sofra kuruyorlar. Ve o gün buluşup işte hem yemeklerini yiyorlar. Bir kısmı içkisini içiyor. Yeni yılın gelişini aileleriyle beraber kutluyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi sağlı sollu Ginza'da ana cadde üzerinde ilerliyorum. Her taraf illüminasyon olmuş durumda. Ağaçları ışıklandırmışlar. Sadece bu bölge değil, yani Japonya'daki tüm bölgeler şu anda bu durumda. Peki Japonlar neden Hristiyan adetlerini kutluyor? Bir de o var. Enteresan bir nokta bu. Hep merak ettiğim noktalardan bir tanesiydi bu. Aslında Japonya geniş kapsamlı baktığınız zaman şu anda Japonya'da bulunan kilise sayısı hiç de azımsanamayacak ölçüde fazla. Mesela size bazı istatistikler verebilirim. Şu anda 3000'in üzerinde kilise var Japonya'da. 700'ün üzerinde okul var, Hristiyan okulu. Ve bunlardan 500 tanesi ilkokul seviyesinde eğitim veren okullar. Bu yüzden ilkokul seviyesinde ve bir kısmı da anaokulu. Anaokulu ve ilkokul seviyesinde eğitim aldıkları için genelde bu anaokullarında, ondan sonra işte ilkokullarda Hristiyan adetleri bir güzel çocukların beynine işliyorlar. Ve bu yüzden de işte Noel'dir, böyle Halloween'dir, bu tür Cadılar Bayramı işte. O tür etkinlikleri bunlar çok önem veriyorlar ve çocuklara kutlatmaya çalışıyorlar. Onu bir noktada işte küçük beyinlere, küçük dimağlara işlemiş oluyorlar. Öbür taraftan bir kısım Japonlar ise Noel'i kutlamıyor. Sadece yeni yılı kutluyorlar. Oshogatsu diyorlar buna da. Bugünlerde işte genelde saat 12'de o gonglar çalmadan önce insanlar ibadet merkezlerinin önünde toplanıyorlar. Ve işte gongun çalışıyla birlikte diyorlar tapınaklara işte o gongu çalıp ellerini çırparak dua ediyorlar. Yeni yıl için iyi dileklerini ne istiyorlarsa artık iyi dileklerini dile getiriyorlar. Ve ondan sonra da yeni yıl başlamış oluyor. Ama bazı tapınaklarda inanır mısınız öyle sıralar oluyor ki insan seli haline dönüşüyor. On binlerce kişi sırada bekliyor. İşte ellerine aldıkları o bozuk paralar var. İşte 5 yen olur, 10 yen olur, 50 yen olur. O insanın isteğine bağlı olarak o paraları atıyorlar ve dualarını yapıp yeni yıla başlıyorlar. Yarından itibaren, Cuma gününden itibaren 9 gün burada tatil var. Bu sene biraz uzun bir tatil. Onun için bir kısım Japon büyük bir ihtimalle Japonya'da olmayacak. Çünkü bu kadar uzun bir tatilleri olduğu için bir kısmı yurt dışına gidecek. Tokyo'da olanlar genelde kendi işte evlerine dönmeyi tercih ediyorlar. Aileleriyle zaman geçirmek için. Tokyo'da kim kalıyor deyince işte bizim gibi yabancılar ve yurt dışına gelen yabancılar genel olarak Tokyo'da kalıyorlar. Ve işte çalışan, servis sektöründe çalışanlar da bugünlerde çalıştıkları için evlerine dönemiyorlar. Ve bugünlerde Tokyo'da sadece bu üç grup insan kalıyor benim gördüğüm kadarıyla. Şu anda Ginza'dan çıktım. Yine eve doğru sürüyorum. İş çıkışındayım ben de. İşten çıktım şu anda. Normalde bu yol çok kalabalık olmaz ama yılbaşı münasebetiyle biraz doluluk var. Onun için biraz ağır ilerliyorum. Trafik biraz ağır akıyor. Bakalım, normalde 40 dakikada eve varıyorum ben arabayla ama bugün bakalım kaç dakikada eve varabileceğim, göreceğiz.
Bu sezonda çok fazla alışveriş oluyor. Tabii hediyeleşme, yeni yıl sezonu nedeniyle herkes hediyeleşme peşinde. Genelde işte Noel kutlayan aileler çocuklarına Noel hediyesi alıyorlar. İşte eşlerine Noel hediyesi alıyorlar. Ya da arkadaşlarına yine şirket içerisinde yeni yıl işte genelde yıl sonu partisi yapıyorlar. Bir de yeni yılda da yeni yıl partisi yapıyorlar. O arada işte bir kısmı kendi aralarında hediyeleşiyorlar. Bu yüzden herkesin alışveriş sezonu bu sezon, alışveriş merkezleri tıka basa dolu. İşte şöyle şimdi ilerliyorum. Bir taraftan da kameramı ayarlamaya çalıştım ama uzun süredir video çekmeyince ve şu anda kullandığım arabaya kamera uygun olmayınca yeni bir aparat aldım, taktım ama pek bilmiyorum şu anda görüntü nasıl. Pek iyi olduğunu düşünmüyorum ben ama inşallah görüntü güzeldir. Şu anda Tokyo biraz soğuk. Bugün biraz hava güzeldi. Hani şu anda 14 derece falan. Dün bayağı bir soğuktu. Bu aralar biraz sıcaklık düştü. 12. ayın başına kadar güzeldi havalar. Yaklaşık 20 derece falandı. Gayet güzeldi. 12. ayın birinden sonra biraz soğudu. Sıcaklık bayağı bir düştü. Bazı günler sıfıra yakın, işte 3-4 dereceye kadar düştü ama tabii hissettiğiniz sıcaklık -1, -2. Çünkü Tokyo'da çok nemli bir iklim var. Nemli soğukta insan bayağı bir üşütüyor. Kuru soğuktan daha kötü oluyor nemli soğuk. Uzun süredir video çekmediğim için biraz da hani unutmuşum video çekmeyi işin açığı. Bu arada niçin video çekmiyorum onu da anlatayım size. 11. ayın sonu itibariyle biraz hayatımda değişiklikler başladı. Şu anda mevcutta olan mağazalarımı kapatıp yeni bir lokasyona mağaza açmayı planlıyorum. O yüzden yeni mağazanın işte kontratlarıydı, evraklarıydı falan, bunlar çok zaman alıyor. Özellikle Japonya'da zaten mağaza açmaya kalktığınız zaman bu işler bayağı bir zaman alıyor. Çünkü sizin vergi dairesinden işte hesap dökümlerinizi istiyorlar. Şirketinize ait birçok evrak istiyorlar. Bunun için hep maliyeye ve vergi dairesine gitmeniz gerekiyor. Bir de belediyeye gitmeniz gerekiyor. Bu evrakları toplamak bayağı bir zaman alıyor. Bu yüzden de bayağı <laughs> şu anda o işlerle bayağı doluyum. Bir de uzun süre hastanede kalmıştım işte. O hastanede kaldığım süreç içerisinde işlerim bayağı bir dağılmıştı. Hem onları toparlamam gerekiyordu.
Bir taraftan da onları toparladım. Onlarla uğraştım falan derken zaman hızla geçti. Bir anda bahar 4. aydı sanırım hastaneye girişim. Bahar geçti, yaz geçti derken kış geldi işte. Bu sene biraz daha farklı bir yıl oldu benim için. 2004 yılı gerçekten kötü bir yıldı benim için. Özellikle kendim büyük bir kaza geçirdim. Sevdiklerimden birkaç kişiyi kaybettim. Onun için 2024 yılı pek hayırlı bir yıl olmadı. İnşallah bundan daha kötü bir yıl olmaz gelecekteki yıllar. Bu arada enteresandır. Arabayla çukura girince otomatik olarak fotoğraf çekti. Nedenini anlayamadım. Güzeldi. Şimdi ilerlemeye devam ediyorum Tokyo'nun içerisinde. Şurası. Şu anda ilerlediğim yol ana arterlerden bir tanesi. Her taraf şu anda yeni yıl ağaçları, yeni yıl süslemeleriyle dolu. Onun için 12. ay gerçekten illüminasyonu seviyorsanız Tokyo görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Ha bir de şu var, Tokyo'nun görülmesi gereken sezonlardan bir tanesi bence bu yeni yıl sezonu, bir tanesi de Sakura. Yani kiraz çiçeklerinin açtığı sezon. Bu iki sezonda gerçekten Tokyo çok güzel oluyor. Yazın hiç önermiyorum. Yazın çok aşırı derecede sıcak oluyor Tokyo. Çok sıcak olduğu için de kimseye bu sıcakta hani Tokyo'yu ziyaret etmesini öneremiyorum. Uzun süredir canlı yayın yapmıyordum. Hani nedense bir üşengeçlik vardı üzerimde. Artı bir de işler çok yoğundu. O yüzden hiç canlı yayın yapamamıştım. Uzun bir aradan sonra işte bugün bir zaman buldum. Bir de bu aparatı aldım arabaya. Lanet bir araba. Hiçbir şekilde hani aparatlar uymuyor. Şimdi ana arterlerden bir tanesinde ben böyle bir dönüş yaptım. İnsanlar geçiyor ama asla sizin geçmenize izin vermezler. Çünkü yaya öncelikli olduğu için yaya sizi hiç umursamaz. Şimdi sokak aralarına girdim. Normalde bu aralarda pek insan olmuyor ama herkes yeni yıl sezonu nedeniyle işte restoranlara, mestoranlara içmeye içmeye gidiyorlar. Onun için gördüğünüz gibi her taraf insan seli. Çok fazla insan var.
Bakalım. Şuradan. Demin ki geldiğim cadde, birinci cadde bu, ikinci cadde. Bu iki cadde Tokyo'yu boydan boya geçen iki cadde. Genelde trafik bu iki caddenin üzerinde akıyor. Abimiz arabayı öyle bir yere koymuş ki tam dönüş noktasına araba park etmiş. Bu yüzden burada kazalar oluyor. Şöyle geçiyorum. Şimdi tam arka caddelerden, yani kestirme, biraz da böyle trafiğin az olduğu yerlerden gitmeye çalışıyorum ki fazla geç kalmayayım diye. Şimdi bu yolun üzerinde de Kuveyt Büyükelçiliği var. Ayrıyeten Mimar Kenzo'nun 20 yıldır bitiremediği bir bina var. Adam hala küçük bir bina 20 yıldır çalışıyor. Dizayn etmeye çalışıyor. Şu bina ama hemen sol tarafta şimdi, ama karanlıkta kalıyor, göremeyeceksiniz. Evet, şu bina tam önünden geçtim, sol taraftaki. Karanlıkta kaldığı için görünmüyor fazla. Burası şu anda tırmanıyorum. Sağ tarafım Kuveyt Büyükelçiliği. Kuveyt'in Büyükelçiliği de neredeyse Kuveyt kadar var. Kocaman büyükelçilikler var. O kadar küçük bir ülke o kadar büyük elçiliği ne yapacak onu da anlayabilmiş değilim. Anlamlandırabilmiş değilim. Bulunduğum bölge ise Mita diye geçiyor. Genelde Tokyo'nun güzel bölgelerinden bir tanesi. Şimdi böyle biraz yokuş bu bölgeler. Yavaş yavaş ilerliyorum. Mahalle aralarında 30 kilometre hız sınırı var. Fazla bu hız sınırını aşmamaya çalışıyorum. Hiç belli olmuyor. Bazen insanlar fırlayıp size vurabiliyorlar. Böyle enteresan bir trafik akışı var Tokyo'da. Çünkü her şey yaya öncelikli olduğu için yaya sizi pek şey yapmıyor, düşünmüyor.
Bu arada kameranın açısı da hiç fena olmadı. Böyle bir deneme çekimi yapayım diye şey yaptım. Güzel oldu. Bundan sonra YouTube'dan sık sık canlı yayın yapabilirim artık. Şöyle bakayım, bir de kendime çevireyim. Evet, kendim de görebiliyorum. Neyse, şimdi ben bu YouTube'u kapatıp bir de Instagram'dan canlı yayın denemek istiyorum. Buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.